Ali Asaf neredesin? Nereye gittin oğlum? Ali nereye gittin? Ali neredesin? Aa, ses geliyor, Ali yok ortada. Ayının arkasına saklanmıştır kesin. Aa, Ali yok ayının arkasında. Kapının arkasına saklanmış olabilir mi Ali? Aa, burada da yok. Dolaba girmiştir, dolaba. C. Aa, Ali dolapta da yok. Nerede acaba? Aha, geçenki videoda Ali buraya girmişti. Aa, burada da yok. Ali neredesin? Korktum ben, neredesin? Korktum, neredesin? Ali neredesin? Ben görmüyorum seni. Bu çocuk nereye gitti ya? Ses ver. Ses ver. Ama ben seni bulamıyorum. Neredesin? Çık artık. Ben korkuyorum. Nereye saklandın? Ya bu çocuk nereye saklandı? Ben bu çocuğu niye bulamıyorum ya? Ah, dolap mı kıpırdadı? Ah, Ali, Ali. Ali neredesin? Burada mısın? Ah, dolap oynuyor. Aa, Ali burada. Ebe ben yapayım mı? Ebe ben yapacağım. Hayır, ben yapacağım.